Herkese merhabalar. Bu videomuzda 3. dereceden denklemleri konuşacağız. Burada kökler toplamı, kökler çarpımı ve 3. derece denklemler nasıl ifadeler, nasıl hareket ediyorlar onlar hakkında konuşmaya çalışacağız. Öncelikle 3. derece denklem bizim için ne ifade ediyor onu konuşalım. Tanımını verelim kısaca. Şu şekilde tanımımız: Ax küp artı bx kare artı cx artı d eşittir 0 ifadesine. Tabi burada şunu belirtmekte fayda var. A sıfırdan farklı ve a, b, c, d elemanıdır reel sayı. Aslında bu işlem şu şekilde. Basitçe reel sayılardan reel sayılara çalışmış oluyoruz. Yani tanım kümesinde reel sayılar var. Görüntü kümesinde tekrar reel sayılar oluşmuş oluyor. Bu şekildeki ifadeler üçüncü derece denklemler diyoruz. Biz burada üçüncü derece denklemlerde şunu konuşalım. Öncelikle grafikte nasıl reaksiyon gösteriyor üçüncü derece denklemler? Ki biz bunu esasında türevde konuşacağız. Türev polinom ilişkisinde de konuşacağız ama burada değinelim. Üçüncü derece bir denklemin şöyle iki tane ifade yazalım. En az bir tane kökü vardır. En az bir kökü vardır. En çok da en fazla da 3 tane kökü vardır. Bunu tüm derecesi tek olanlar için söyleyebiliriz. Mesela 5. dereceden bir fonksiyon olsa elimizde polinom olsa en fazla 5 kökü olur. Ama en az bir kökü olur. Bakın dikkat edin, en az bir kökü olmak zorundadır. Ama derecem çiftse mesela x kareli bir fonksiyonda ya da polinomda en az 0 tane kök vardır. Kök olmayabilir en az 0 ama en çok en çok 2'dir. Yani şu sonucu çıkartabiliriz. Tek sayıdaysa eğer, derecemiz tekse en az bir tane kökü vardır. En fazla derecesi kadar vardır. Çiftse en fazla derecesi kadardır. En az 0 tanedir. Peki burada en az neden bir tane oluyor? Aslında burada ara değer teoremi, diğer adıyla Belzona teoremine dayanıyor mantığımız. Bunun mantığı neye dayanıyormuş? Ara değer teoremine. Diğer adıyla Belzona teoremi dediğimiz teoreme dayanıyordu. Peki neydi bu teorem? Kısaca bir hatırlamış olalım. Şöyle olsun, elimizde bir f fonksiyonu olsun. AB kapalı aralığında tanımlı ve sürekli bir fonksiyon olsun bu fonksiyonumuz. Bakın reel sayılar tanımladığım için sürekli olarak tanımlıyorum bu fonksiyonlarım. Sürekli olsun. Ne diyelim? F A'nın değeri sıfırdan küçük ve F B'nin değeri de sıfırdan büyük olacak şekilde iki değer tespit etmiş olalım. Burada FA çarpı FB negatiftir gördüğümüz gibi. Bu durumda bir tane C olsun. C elemanıdır AB kapalı aralığında olacak şekilde ve FC'yi eşittir 0 yapacak şekilde en az bir C değerim vardır. Yani FC 0 olacak şekilde bu aralıkta bir tane C değerim vardır. Ne demek istiyor? Şunu demek istiyor. Mesela bir A değerim olsun. Görüntüm FA olmuş olsun. Şurada bir değer.
Herhangi bir b değerimiz için görüntümüzde bizim fb'yi götürmüş olsun. Şurası da fb olsun. İki değer. Diyor ki bize aslında ara değer teoremi birisinin görüntüsü negatif, diğerinin görüntüsü pozitif olsun diyor. Şurada negatif bir f değerim var, görüntüm var. Burada pozitif değerim var. Bu arada diyor mutlaka bir c değeri vardır. Bakın mesela fonksiyonum şöyle hareket etsin. Şu bizim f fonksiyonumuz olsun. Farklı şekilde de hareket edebilirdi bu. Burası c köküm vardır. Bakın A ile B arasında, şurada A ile B arasında en az bir tane c değerimiz vardır. Birden fazla olamaz mı? Olabilir. Birden fazla da olabilir. Ama en az bir kökümüzün olduğunu bu şekilde göstermiş olduk. Burada FC'ye 0 diyoruz. Sıfırlayan her şeyin kök olduğunu bilmek lazım. Mesela şeyi konuşalım. Yani en az bir tane var. Diğer iki köküm nedir burada? Kompleks köklerim de olabilir tabii ki. Şöyle olsun. Mesela 3 tane kökümüz olsun. Şu şekilde 3 tane köküm olsun. A ya da x1 diyelim biz onunla hiç şeyle karışmasın. X1, x2 katsayılarımla karışmasın. X3 olsun. Üçüncü dereceden bir fonksiyondur, polinomdur bu ifademiz. Burada biz fx'i yazacak olsak şunu söyleyebilirim bakın. Fx1, fx2 ve fx3 sıfıra eşittir. Pekala fx fonksiyonu nasıl yazarım? Aynı polinom mantığıyla yazıyoruz aslında. A çarpı ya da parabol mantığıyla x eksi x1 çarpı x eksi x2 çarpı x eksi x3'tür. Burada a baş katsayıyı temsil ediyordu bizim için. X1, x2 ve x3 de kökleri temsil ediyordu. Başka ne yorum yapabiliriz burada? İki tane de olabilir. Şöyle bir şey de olabilir pekala. Onu da çizelim birazcık yukarıya ya da buraya sığdırmaya çalışalım. Şöyle olsun. Mesela tekrar eden kökü olsun. Şöyle mesela şurada kessin, şurada teğet kessin. Geldi, şu şekilde geçti. Mesela bu x1 olsun, burası x2 olsun. Teğet geçtiği zaman çift katlı köküm oluyordu orada. Bu fx'i yazacak olsak şöyle yazarız. A çarpı x eksi x1 çarpı x eksi x2'nin karesi çift katlı kökü olduğu zaman karesi şeklinde temsil ediyorduk. Başka ne konuşabiliriz? Kökler toplamı ve çarpımını konuşalım. Kökler toplamı dediğimiz ifade hangi ifademiz için? Şu ifademiz için konuşalım tabii ki. Tanımdaki ax küp, bx kare, cx artı d ifadesi için. 3 tane kökümüz olsun. X1 artı x2 artı x3 kökler toplamı dediğimiz ifade eksi b bölü a'dır. Kökler çarpımı dediğimiz ifade ise x1, x2, x3 de eksi d bölü a şeklinde bulunmuş oluyor. Eksi b bölü a zaten ikinci derece denklemlerden tanıdık geliyordur. Bunun ispatlarıyla şu an için uğraşmayalım. Yani karşımıza çıktığında böyle olduğunu bilelim. Başka nasıl reaksiyon gösterebilirim? Ne yorumlar yapabilirim? Bakın A, B, C, D toplamı nedir dedi. Yani baş katsayıları, katsayıları toplamı nedir dedi. Bunu şöyle bulabilirim aslında. X yerine 1 yazarsam fonksiyonda Fx fonksiyonum olmuş olsun. Burada aslında neden 0 yazmışız? En başta onu da düzeltmek lazım. Şunu düzeltelim biz bunu. Fx eşittir diyelim. Fx eşittir. Fx eşittir bu şekilde olsun. İfademizde mesela A, B, C, D toplamı nedir dedi. Bu aslında F1'i bulmak demektir. A artı B artı C artı D nedir demekle F1 nedir demek aynı şeydir. Bunu söyleyebilirim. Başka ne söyleyebilirim? Mesela D sabitini sordu. Aslında bu katsayılar toplamı demek. Polinomlarda da biliyordum ki x yerine 1 yazmak demekti. Başka D nedir diyebilir. D nedir demekle aslında şu aynı şeydir. Fonksiyonda x yerine 0 yaz demek aynı şeydir. Bunları konuştuktan sonra ÖABT'de çıkan, zaten 2019'da çıkan ilköğretim matta gelmiş bir adet sorumuz var. Ona saldıralım. A, B, C, D gerçel sayılar olmak üzere katsayıları bize vermiş aslında. Üçüncü derece bir denklem vermiş. A ile D'nin toplamı nedir şeklinde bizlere sormuş. Başta şuna dikkat etmek lazım. Yani noktalarından geçiyor dediği denklemi sağlayacak. Tabii tek tek yerine yazmakla uğraşmayacağız. Bakın eksi 2'ye 0, eksi 2'nin görüntüsü 0, eksi 1'in görüntüsü 0, 1'in görüntüsü 0. Bu ne demek hocam? Bu şu demek. O zaman eksi 2 değerim, eksi 1 değerim ve 1 değerim bizim için köktür. Yani şöyle bir ifade. Kabaca yazmış olalım. Eksi 2 olsun. Başka ne var elimizde? Eksi 1 var. Şurası eksi 1 olsun. Başka ne var? 1 var. 2'ye 96'dan geçmiş. Şöyle 2'ye 96'dan geçmiş. Tabii şu an kök bulmak için uğraşmayalım da kabaca çizmiş olalım. Eksi 2, eksi 1, 1. Benim köklerim ve 2 yazdığımda bakın benim fonksiyonum böyle bir fonksiyonmuş. Kabaca çizdik şu anda. Köklerimiz eksi 2, eksi 1 ve 1'dir. Gel hocam bunu hemen yazalım. Fx eşittir a çarpı a nereden geldi hocam? A baş katsayım. Köklerim eksi 2, eksi 1 ve 1 ise bunun denklemi x eksi eksi 2'den x artı 2, x eksi eksi 1'den x artı 1 çarpı x eksi 1'dir. Kökün 1 olduğuna göre. Pekala bunu niçin verdi? Tabii ki şunun için verdi. Eğer x yerine 2 yazarsam a baş katsayısını bulabilirim. X gördüğüm yere 2 yazayım hocam. 96 eşittir a çarpı x yerine 2 yazdığımızda 4, x yerine 2 yazdım 3, x yerine 2 yazdım 1. Buradan 96 eşittir 12a olarak bulmuş olduk. O halde a dediğimiz ifade 8'e eşittir. Yani baş katsayımız 8'e eşitmiş. Soru bizden ne istemekte? A ile D'nin toplamını istemekte. A yerine yazarsak fonksiyonumuz şu formatta oluyor. Fx o da eşittir 8 çarpı x artı 2, x artı 1 çarpı x eksi 1. Tek tek çarpmakla uğraşmayalım hocam. Zaten bakarsam x küpün önündeki sayı demekti a. O halde a demek şu demektir. 8'i içeri dağıtırsam x, x, x'i çarptığımda x küplü bir ifade gelecek. Baş katsayım olan 8 benim için a değeri demektir. Baş katsayımız demektir.
Daha sonra ne söyleyebilirim? Daha sonra D'yi sormuş. Yani bize sabiti sormuş. Sabit demek ne demekti? Aslında sabit demek F0'ı bul demekti hocam. F0 için x yerine 0 yazarsam F0 o da eşittir 8 çarpı 2 çarpı x yerine 0 yazıyorum. Çarpı eksi 1. Buradan da eksi 16 olarak bulurum. Bulduğum ifade D'ye eşittir. O halde A değerimiz 8 ve D değerimiz eksi 10, D değerimiz eksi 16 olarak bulundu. Bu iki değerin toplamını soruyor bize. İki değeri toplarsam eksi 8 olarak bulmuş olurum. Eğlenceli ve gayet öğretici bir soruydu. Yukarıda verdiğimiz ifadeleri Bazona teoremi ifadesini tek katlı olması en az bir tanedir, en fazla derecesi kadardır. Bunları türev polinom ilişkisinde de konuşacağız yine tekrardan. Bir adet sorumuz gelmiş, onu da saldırmış olduk. Eğlenceli bir soruydu. Bir sonraki videoda yani parabol videosunda görüşmek üzere.